Herkese selamlar. FX Expansion YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün 21 Kasım 2024 günlerden Perşembe. Bitcoin tarafında bir değerlendirme, bir analiz yapacağız. Bilindiği üzere biz Bitcoin tarafında yaklaşık 63.000, 63.500 dolar bölgelerinden itibaren, yani buradaki mavi çizgiyle belirlemiş olduğum bölgelerden itibaren hiçbir şekilde short tuşuna basmam. Yani düşüş yönlü bir pozisyon almam. Bilakis yükseliş yönlü beklentilerim mevcut diye defaatle FX Expansion YouTube kanalımızdaki videolarımızda bunun analizlerini, izahını sizlere yapmıştık ve burada görüldüğü üzere 63 bin dolar bölgesini çok güzel bir şekilde destek bölgesi yaptı ve yukarı mütakip fiyat hareketleri çok sert bir şekilde devam etti. Son videolarımda özellikle yukarıda 71.800 dolar bölgesini referans almıştık. Yani bu bölgenin gri bölgede çizmiş olduğum bölgenin güzel bir direnç bölgesi olduğunu, 71.800'ün üzerinde 2-3 günlük kapanışla birlikte ciddi anlamda tekrar bir momentum, yukarı yönlü momentum yaşanacağını ifade etmiştim ve burada yine nitekim baktığınız üzere fiyatta özellikle buradaki gri bölgeyle bizim direnç bölgesi olarak belirlemiş olduğumuz bölge yukarı yönlü kırılınca hızlı bir şekilde tekrar yukarı yönlü bir momentum yaşandı. Buradaki teknik olarak baktığımızda kanal hareketinin formasyon hedefi bu bölgelerde bizim algoritmik stratejimiz olan mor çizgide tamamlanmıştı. Bir miktar oralarda dinlendi ve soluksuz tekrar yukarı yönlü fiyat hareketini devam ettirdi. En son videomuzda FX Expansion YouTube kanalımızdaki analizimizde yukarıda 91.850, yani buradaki mavi çizgiyle çizmiş olduğum bölgenin çok özel bir pivot bölge olduğunu ifade etmiştim. Bu bölge üzerinde 91.800 dolar bölgesi üzerinde 2-3 günlük kapanışla birlikte tekrar fiyatta ikinci bir momentum yaşanabileceğini ifade etmiştim ve rakamsal olarak 98.000 102.000 dolar aralığını take profit olarak hedef belirlemiştik. An itibariyle baktığımızda ilk take profit seviyemiz olan 98.000 dolar bölgesine fiyat değdi diyebilirim. Olası geri çekilmelerde aşağıda 91.800 dolar bölgesi bizim geçmişte, yani bundan geçmiş dediğim birkaç gün önce güzel bir direnç bölgesi de artık destek bölgesi konumuna geldi. Olası geri çekilmelerde 91.800 referans alınabilir. Bu bölge önemli. İkinci take profit noktamız ise yukarıda 102.000 dolar bölgesi. Yani bu kırmızı çizgiyle belirtmiş olduğum 102 bin dolar bölgesi, fiyat bu bölgelerden direkt olarak da 102 bine değebilir veya bir miktar pullback yapıp geri gelip 91.800 dolar bölgelerine buradan da tekrar 102 bin denemesi gelebilir. 102 bin denemesinden önce aşağı yönlü fiyat hareketi gerçekleşirse, çünkü baktığımız vakit Gerçekten çok fazla soluksuz bir ilerleyen Bitcoin gördük son dönemde. Dolayısıyla buranın geri çekilmelerinde özellikle 91.800 dolar aşağısı kırılırsa aşağıda 82.000 83.000 dolar bölgelerine kadar bir geri çekilmenin devamı beklenmeli. 91.800 destek noktası olarak takip edilebilir. Peki olası tekrar yukarı yönlü hareketlerinde 102.000'in üzerinde, şimdi 102.000 bizim için çok önemli bir direnç bölgesi. 102.000'in kırdığını varsayarsak, yani versiyon açarsak buradaki bu sefer katlamalı bir formasyon çalışır. Yani buranın katlama boyu kadar yukarıya bir tek profit noktası gerçekleşebilir. Şöyle yapalım. Bu da rakamsal olarak 106.000 dolar bölgelerine tekabül ediyor. Eğer 102.000 üzerinde sert bir barla yukarı kırılırsa 106 binlere değme potansiyeli var Bitcoin tarafında. Ama dediğim gibi 102.000 ve 98.000 aralığı önemli. Yani 98 binin üzerine çıkıp 102 bin, 98 bin, 102 bin, 98 bin burada konsolide olursa, bir konsolidasyon bölgesi gerçekleşirse o zaman 106 bin denemesi gelebilir. Ama 98 bin dolarlardan tekrar aşağı doğru bir hareket gerçekleşirse dediğim gibi aşağıda destek noktası olarak 91.800'ü referans alacağız sevgili dostlar. Umarım videomuz faydalı olur. FX Expansion YouTube kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.